Makina Mühendisleri Odası Erzurum İl Temsilcisi Profesör Doktor Kenan Yakut, geçtiğimiz cumartesi akşamı İstanbul Mecidiyeköy'de inşaatı devam eden rezidansta 10 işçinin öldüğü asansör kazasının ardından değerlendirmede bulundu. Profesör Doktor Kenan Yakut, vatandaşların asansör kabinindeki kumanda panelinin etrafında üzerine bilgi notu yazılı olan sarı, yeşil ve kırmızı renklerdeki etiketlere dikkat etmeleri gerektiğini söyledi. Sarı etiketli asansöre binerken dikkat edilmesi, yeşilde herhangi bir eksiklik olmadı, kırmızı renkli etikette ise asansörü kesinlikle kullanılmaması yönünde uyarıların olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Yakut, kullanıma uygun olmayan ve kırmızı etiketi olması gereken asansörlerde bu uyarı levhası bulunmuyor. Çünkü kırmızı olduğu için etiket sökülmüştür. Eğer asansörde etiket yoksa vatandaşlar binmesinler, hayatlarını riske etmeyip yürüsünler dedi.
İnsanlar hayatlarını riske etmemelidirler. Asansörlerde sağlıklı bir şekilde vatandaşların faydalanabilmesi için yıllık kontrollerinin yapılıp yapılmadığına çok dikkat etmeleri gerekir. Bir asansörü kullanırken yıllık kontrolünün yapılıp yapılmadığını şu şekilde anlayabilirsiniz. Asansör kabinin içerisine girdiğinizde kumanda panelinin etrafında sarı, yeşil ve kırmızı renkte üzerine de siyah bilgi notlarının yazıldığı etiketleri kesinlikle görmüş olmanız gerekir. Bu etiketlerin aynısı ana istasyonda, yani asansöre hemen giriş ana katında kumanda panelinin hemen yanında da bir tane daha olması gerekir. Sarı renkte yapıştırılmış olan etiketlerde belirli eksiklikler var. Bu eksiklikler giderilinceye kadar asansörün kullanılmasına dikkat edilmelidir uyarısı vardır. Yeşil renk etiketlerde ise herhangi bir sorun yoktur. Asansörün yıllık muayenesi yapılmıştır. Can ve mal güvenliği açısından hiçbir endişe duymadan bu asansörü kullanabilirsiniz anlamını çıkarırsınız. Bunu okursunuz. Kırmızı renkli etiket gördüğünüzde ise asla bu asansörü kullanmanız tavsiye edilmez. Can ve mal güvenliğiniz açısından risklidir, büyük risk taşır ve ilgili belediye tarafından mühürlenmiş olması gerekir. Eğer böyle bir durum yoksa, ki en çok görülen, rastlanılan durum şudur. Asansör kabininde ve asansör ana istasyonunda panel etrafında hiçbir etiket bulunmamaktadır. Bu durum şunu anlatmaktadır. Bu etiket sökülmüştür ve bu şekliyle kullanılmaya devam edilmektedir. Hayati açıdan büyük risk oluşturmaktadır. Lütfen vatandaşlarımız, Erzurumlu hemşerilerimiz bunlara çok dikkat etsinler. TSE Kuruluşu icabı her türlü mal ve hizmet alımıyla ilgili standartlar üretmesi gereken bir kuruluş olmasına rağmen kontrol işi içerisine itilmiştir. Hükümet ve TMMOB arasındaki gerginliklerden dolayı. TSE de tabiatı icabı, asli görevi icabı bu kontrolleri yeterince yerine getirememektedir. İşçi kardeşlerimiz için de bir şey söylemek istiyorum. Erzurum'da son zamanlarda yüksek katlı binalar yapılmaktadır. Bu yüksek katlı binalarda yük asansörleri kullanılmaktadır. Yük asansörleri insan taşıma amaçlı, işçi taşıma amaçlı kullanılmamalıdır. Şayet kullanılma zorunluluğu varsa işçi kardeşlerimiz şuna dikkat etmelidir. Asansörün üzerinde işçi de taşıyabilir etiketi veya bilgi notu görmelidir. Asansör teknisyenine, şantiye şefine müracaat edip bu asansörle işçi de taşınabilir bir şekilde donatılmış mıdır? Bundan haberi olması gerekir. Şayet yük asansörüyle işçi taşınacaksa, mecbur kalınmışsa yedek halat sisteminin ve paraşüt sisteminin olduğu kesinlikle teyit edilmelidir. Ondan sonra kullanılmalıdır. Ve hiçbir apartman sakini, hiçbir işçi kesinlikle kendi canından daha önemli hiçbir şeyi dikkate almamalıdır. Apartman sakinleri asansörlerini standart hale getirmek için ücretlerini ödemeli. Aksi takdirde can kaybına sebep olabilecek bu vehim kazalara davetiye çıkarılmamalıdır. Etiketleri görmediği takdirde o asansör kesinlikle kırmızı etiketlidir. Ve bu bilinçli olarak sökülmüştür. Dolayısıyla yürüsün, en azından hayatını tehlikeye ve çocukların hayatını tehlikeye atmasın. Böyle bir durum sürekli yüksek katlarda oturan vatandaşlar buna katlanacak diye bir kural yok. Bina yöneticisini uyararak muayene kuruluşuna apartmanın asansörünün tevdi edilmesini sağlamalı. Bunu da yapmıyorlarsa ilgili belediyeye muhakkak AND'ye bilgi vermesi gerekir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Asansör kontrolleri yılda bir kere yapılır. Standart bizim periyodik muayene bakım cetvellerimiz vardır. Buna göre biz kontrol ederiz. Yani bir asansör düşmesinden dolayı insanların öldüğü bu çağ artık modern çağ değildir. Buna dikkat edilmelidir.